Abicim ben anlamıyorum ha. Var vallahi bunda bir şey.
Dur bakalım, dur. Sarı. Sarı. Bana bak, ne yaptın bu kadar? Niye içtin bu saatte?
Ya mazot aldım bu kadar oğlum.
Oğlum Sibel'e gitmen lazım. Teslimatın saatini öğrendim. Ama daha yer yok. Hangi şehirden geliyor otobüs? Hangi terminal öğrenmemiz lazım. Kalk.
Evet. Evet, sağ ol Sibel.
Iska Nevzat abiye bir kahve söyle. Sonra da bir duş aldıralım şuna.
Tamam.
Oh. Hay yarabbim şükür.
Bana bak. Ne oldu? Ahu meselesi mi?
Of.
İşe yaramadım. Kavga mı ettiniz yine?
Of.
Ha?
Kahveler tamam. Ya abi bir sakin ol be. Sana kızmadı ki Şerife kızdı.
Ha? Bana kızmış işte bak.
Dokunmasınlar sana. Sana kimse dokunmaz. Bu sana çok gelmesin güzelim. Bir lokma bir şeysin zaten, altında kalırsın sonra.
Kolay yutulmam ama. Kayboldun ortalıktan.
Ne? Ve iş güç. Onu kaçır, bunu uçur. Bizim de ortadan kaybolmamız gerekiyor. Mecbur.
Ne kaçırıyorsun sen bakalım?
Onu boş ver de bu gidişle seni kaçıracağım.
İyi. Akşam sıkı tut, kaçırma o zaman.
Bu akşam olmaz. Çalışıyorum. Terminalde olmam lazım. Çok iş var. Büyük bir transfer yapacağız yarın sabah.
Transfer mi dedin sen? Terminalde. Hangi terminalde?
Ya sen? <laughs> Demedim mi ben sana senin bu herifle biz 2 güne pişti oluruz diye? Anlatmıyorsun ki kimdir, ne yapar? Onun transfer nereden?
Bodrum.
Bodrum. Evet, küçük iş o. Bana gelmedi bugün burası. Uzadım ben, hadi eyvallah.
Hop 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 hop. Anladık. Ağır adamsın da. Ne oldu bizim akşam işi?
Tamam bakarız, ararım ben.
Şimdi ararsın işte.
Vay Allah yavrum. Gel bakayım, gel. Gel.
Ahu, bir şey demem gerek sana. Buluşalım mı birazdan?